İtilaf devletleri İstanbul hükümetine İzmir'in Yunanistan tarafından işgal edilmesinin aşağıdaki tarihi belgelerden hangisinin gereğince yapılacağını bildirmişlerdir. Şimdi bakın arkadaşlar, burada sorulan şey şu değil. Hangisinde alınan karara göre deseydi Paris Barış Konferansı olurdu. Şimdi burada Paris Barış Konferansı ile ilgili bir işgal var ama hangisinin gereğince diyor. Yani hangisine dayanarak yapılacak? Neye dayanarak yapacaklar? Mondros'un yedinci maddesi neydi? İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede görürse işgal etme hakkına sahip. O yüzden Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre böyle bir işgali gerçekleştirecekler. Osmanlı toprakları üzerinde kurulan cemiyetler ile ilgili sınıflandırmalarından hangileri yapılabilir? Arkadaşlar son dönemlerde Mondros sonrasında milli cemiyetler kuruldu. Bunlar milli mücadeleyi savunanların kurduğu cephe. Milli varlığa zararlı, daha doğrusu düşman cemiyetler. Bunlar İstanbul hükümeti ve çevresindeki düşünce etrafında toplanan cemiyetler, böyle bir grupta var. Ve azınlıkların yine kurduğu, gayrimüslimlerin kurduğu cemiyetler var. Dolayısıyla bu üç grupta arkadaşlar bu cemiyetlerle ilgili sınıflandırmalar arasında yer alır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye bir sorumuz var. Osmanlı Mebusan Meclisi on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstanbul'da son kez toplandı. Mustafa Kemal Paşa da meclis çalışmalarına katılacak olan vekillerden bir. Kendisini meclis başkanı seçmelerini, iki. Müdafaa hukuk grubunu oluşturmalarını ve yine misak-ı milli kararların ilan edilmesini istemiş. Fakat Mustafa Kemal'in misak-ı milli kararların ilan edilme isteği dışındakiler gerçekleştirilmemiş. Sadece misak-ı milli kararları gerçekleştiriyor arkadaşlar. O zaman Türk milletinin bağımsızlık isteği karşılık buldu mu? Bakın, oldu mu? Hemen kurtulduk mu? Hayır. Ama bu isteğimiz meclise yansıyıp karşılık buldu mu? Buldu. Anadolu Hareketi'nin o zaman otoritesi arttı mı? Evet, bu Mustafa Kemal'in istekleri doğrultusundaydı. Oldu. Ve Mustafa Kemal milli mücadeleyi daha etkin yönetmek istemiştir diyor. Bakın, buna kavuştu mu? Kavuşmadı ama istedi mi? Evet. Neden? Çünkü meclis başkanı seçilmesini istedi. Çünkü müdafaa hukuk grubu kurulmasını istedi. Ha, bu imkan olmadı. Bu imkan olmayınca arkadaşlar bir şey oldu. Hani İstanbul hükümeti, daha doğrusu İstanbul resmi işgale uğradı ya. Ondan sonra Atatürk ne yapmıştı? Son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanınca T B M M'yi açmıştı. Tabii şu an T B M M'yi açmasıyla ilgili bir, bir yukarıda bilgi yok. Hani bu istemiştir'i orada gerçekten gerçekleştirecek. Onu o yüzden yazdım. Yine bunu buraya almayalım ama. Şu anda o yüzden arkadaşlar daha çok istemiştir, karşılık bulmuştur. İsteğine odaklanacağız ve otoritesinin artmasına yönelik gelişme de yaşanmıştır. Mustafa Kemal Paşa yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda mitingler düzenlenmesi, düşman işgalinin protesto edilmesi gerektiğini belirten genelgeyi aşağıdaki yerlerin hangisinde yayımlamıştır? Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu tarz konularda şunu söylüyorum. Şimdi Samsun'a çıkıldı ya. Samsun'a çıkıldıktan sonra Havza'ya geçildi. Ben hep şunu derim. Havza'da Mustafa Kemal bizi havaya soktu. Yani protesto bizi bir havaya sokar, değil mi? Mitingler bizi bir havaya sokar. Orada arkadaşlar Duygularımızı, düşüncelerimizi ifade ederiz. Burada da bağımsızlık isteğimizi insanlar çıkacaklar, protesto ve mitinglerle duyuracaklar. Bu da B şıkkı olacak. Buna göre Mustafa Kemal Paşa durumlarından hangilerini dile getirmiştir diye soruluyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonraki gözlemlerini yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul hükümetine gönderdiği Samsun raporunda şöyle dile getirmiştir. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgali haksızdır. Türkler yabancı bir ülkenin kontrolüne girmek istememektedir. Bölgedeki karışıklıklara siyasi emeller peşinde koşan Rumlar neden olmaktadır. Rumlar bu emellerinden vazgeçerse asayiş zaten kendiliğinden düzelecektir. Şimdi o zaman Anadolu'daki karışıklıklarda Türklerin rolünün bulunmadığını ifade etti mi? Evet. Bu karışıklıklarda arkadaşlar kim? Rumlar. Yunanlar da işgalde bulunmuş. Biz arkadaşlar burada biz yapmıyoruz mevzuyu yani. Bu var. Yeni bir yönetim şeklinin uygulanması için çalışılacağı demiş. Şimdi yeni bir yönetim şekli, yani rejimden kasıttır. Cumhuriyet mi, saltanat mı, meşrutiyet mi? Şu an işgal altındayız, bunu tartışamayız. Bu değil. Manda ve himayenin kabul edilemeyeceğini dile getirmiş mi? Bak ne dedi? Başka yabancı bir ülkenin kontrolüne girmek istemiyoruz dedi. Dolayısıyla manda ve himayenin de kabul edilmeyeceği dile getiriliyor. Cevabım o yüzden bir ve üç C şıkkı oluyor. Bağımsızlık ruhuyla ortaya çıkan milli cemiyetler aşağıdaki gelişmelerden hangisi ile Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak tek çatı altında birleştirilmiştir diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi Sivas bu tarz işlerde genelde arkadaşlar en güvenli yer. Tamam mı? En güvenli. Şimdi Atatürk hatta diyor ki Erzurum için bölgesel, yani bölgesel olarak Erzurum Kongresi, ulusal olan da nedir? Sivas Kongresi'ni toplayalım. Sivas bu anlamda daha merkez ve daha güvenilir olduğu için arkadaşlar orada yapılacak hareketlerin tüm yurdu ilgilendirdiğini de unutmadan hep bu tarz işlerde Sivas'ı işaretleyin. Mesela temsiliyeti Erzurum'da kurulmuş Doğu illerini temsilen ama nerede tüm yetkileri genişletilmiş? Sivas'ta. Tüm yurdu temsil eder hale getirilmiş. Sivas'ta kongre açılıyor. Doğudakiler mi geliyor? Hayır. Yurdun her bir köşesinden üçer kişi gizlice buraya gelip katılacak deniliyor. Bak yine yurdun her yerinden geliniyor. Böyle yurdun her yerinden gelinen bir şey varsa ya da tüm yurdu ilgilendiriyorsa T B M M açılana kadar ama Sivas Kongresi'ni yapıştırıyoruz. Cevabımız o yüzden burada B şıkkı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi İngiliz Muhipleri Cemiyeti ile Wilson Prensipleri Cemiyeti'nin ortak özellikleri arasında gösterilemez? Arkadaşlar birisi İngiliz muhip dedi, ahbap, muhabbetten geliyor. Bunların dostluğunu isteyenler. Yani İngilizlerin manda ve himayesini savunanlar. Wilson Prensipleri Cemiyeti de Wilson hangi ülkenin başkanıydı? Amerika. A B D'nin bizi gelip manda ve himaye sistemiyle yönetmesini isteyenlerin cemiyetidir. O zaman bunlar milli varlığa düşman mıdır? E, evet.
O zaman İstanbul ve Anadolu'daki bazı işbirlikçilerle birlikte faaliyet yürütmüşler midir? Evet, bizim içimizde de bazen bunlarla işbirliği yapanlar olmuş arkadaşlar. Manda ve himayeyi evet savunmuştur bu cemiyetler. Sadece dış dinamiklerle kurulmuşlar mıdır? Hayır, zaten bakın arkadaşlar B şıkkı ile D şıkkı birbirine arkadaşlar çelişip yalanlıyor. O zaman bunlardan biri yanlıştı. E'ye de yine bir bakalım. Osmanlı topraklarında birlik ve beraberliğin oluşmaması yönünde faaliyet var mı? Var. Arkadaşlar bunlar bizi bozacaklar, bizi zayıflatacaklar ve kendi manda himaye sistemlerini kuracaklar. Dolayısıyla cevabım D şıkkı olacak çünkü iç dinamiklerde var. Bu bilgilere göre numaralandırılmış yerlere getirilmesi gereken gelişmeler hangileridir diye soruluyor. Arkadaşlar temsiliyetinin kurulması fikrinin nerede gündeme geldiğini bileceğim. Şimdi bak hemen yine bir kronolojimizi şöyle bir yapalım. Arkadaşlar önce Samsun'a çıkılıyor. Havza Genelgesi var ve Amasya Genelgesi yapılıyor. Erzurum ve ardından Sivas Kongreleri gerçekleştiriliyor. Şimdi ben hep buraya şey derim, saha esas derim. Bir önceki sorulara da denk geldiyseniz rastlamışsınızdır. Anadolu kurtarılmayı bekleyen bir saha, benim için bu saha esastır arkadaşlar. Bunun açıklamaları başka yerlerde yaptığım gibi var. Burada vakit kaybetmek istemiyorum. Ama şunu bilelim. Yani temsiliyetinin kurulma fikri ya bu kronolojiye göre olabilecek bir şey. Yani kurulma fikri Sivas'ta olup kurulduğu yer Erzurum olabilir mi? Yani geriye gidebilir mi bu mantık? Olmaz. O zaman şöyle bakalım. Temsiliyetinin kurulma fikri arkadaşlar bir Amasya Genelgesi'dir. Tamam mı? Amasya Genelgesi. Sonra gündeme gelmiş ve nerede kurulmuştur? Erzurum'da kurulmuştur arkadaşlar ve Sivas'ta da tüm yurdu temsil eder hale gelmiştir. Peki ne zaman görevi bitmiştir? T B M M'nin açılmasıyla. Şu an onunla ilgili bilgi olmadığı için ekstra yine de bilmek, e, bilgi vermek istedim. Bakın şimdi o zaman bu mantıkla gidelim. Amasya olacak, Erzurum ve Sivas olacak. Bu da neredeymiş arkadaşlar? Bakalım. Amasya, Erzurum, Sivas C şıkkı olacak. Bir tarih öğretmeninin Amiral Bristol raporunun özelliklerinden bahsederken konularından hangilerine değinmesi beklenir? Arkadaşlar Amiral Bristol raporu İzmir ve çevresindeki olaylarla ilgilidir. Dolayısıyla bakın İzmir'de Yunanların işgali sonrasında yaşanan sıkıntılarla ilgili bir rapor hazırlıyor. Birleşmiş Milletler'in, daha doğrusu Milletler Cemiyeti'nin, özür diliyorum, gönderdiği bir raportör. Şimdi o zaman bu mantıkla baktığımda evet İzmir ve çevresindeki olaylar olur. Burada da hatta Rumların sorumlu olduklarını belirtmiştir. Bu da bizim ilk defa Türklerin milli mücadelede haklı olduğunu ortaya koyan ilk uluslararası belgedir arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü karışıklıkları yapan Rumlardır diyor. Katliamları yapan Rumlardır diyor. Türkler değildir diyor. Dolayısıyla hem haklılığımı ortaya koyuyor hem de bunu söylemiş oldu. Manda himayenin uygulanmaması gerektiği ya da uygulanması ya da uygulan bununla ilgili karar burada yer almayacak.
Amiral Bristol raporunun bununla ilgisi yok. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi Amasya protokolünde yer almamıştır diye soruluyor. Neydi hocam bu? Amasya görüşmelerinde temsil heyetiyle İstanbul hükümeti bir araya gelip bir görüş alışverişinde bulunuyorlar. Bu görüşme sonucunda da Amasya protokolü imzalanıyor. Arkadaşlar, Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması gerektiğinin kararı burada var. Yeni seçimler yapılsın, meclis açılsın. Çünkü tarihi kronolojiyle gidelim. Arkadaşlar, milli iradeye hakim kılmak esas demedi mi? Değil mi Erzurum'da? Yine milletin azmi, milli kar- milletin kararı kurtaracak demedi mi? Amasya'da. Amasya önce, sonra Erzurum'da bunları söyledi. O zaman bak bu yönde bir gelişme var. Meclis açılacak diyor Amasya protokolü yani görüşmelerinde. Hükümetin lehinde ya da aleyhinde bir yazı yazılmayacak. Tamam, İstanbul hükümeti aleyhinde olunmayacak. Müslüman olmayan unsurlara ayrıcalık verilmeyecek. Bu da var. Arkadaşlar, Mebusan Meclisi İstanbul'da toplanmasın. Güvenlik bakımından uygun değil diye bir karar alınıyor. Ha, bu karar uygulanmayacak ama alınıyor bu karar. Bak burada da hemfikir olalım. Ama E'ye gelelim. Mustafa Kemal'in meclis başkanı arkadaşlar, hani Mustafa Kemal temsil heyetinin lideri olarak İstanbul hükümetiyle görüştüğünde ben o mecliste meclis başkanı olacağım diye bir şey imzalatmıyor. Tamam mı? Bununla ilgili bir bilgimiz yok. Dolayısıyla seçilmesi gerektiğiyle ilgili o cevabımız yanlış olacaktır. Peki böyle ben bir şey hatırlıyorum hocam ya, sanki Mustafa Kemal bir yerde meclis başkanı olmak istiyordu. O neredeydi? O seçimler yapılacak, bu meclis açılacak, bu meclise gitmesi istenen ya da gidecek olan vekiller Ankara'da Atatürk'ün yanına uğradığında Atatürk onlardan bu istekte bulunacak. O Ankara'da T B M M daha açılmadan önce olacak. Yine T B M M açılmadan önce buradaki gerçi ama orada da Ankara'dan İstanbul'a gelecek mebuslardan olan isteğidir bu istek. Yani Amasya protokolünde değil. Cevap bu yüzden E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi misak-ı milli ile ilgili olan durum ya da gelişmelerden biri değildir diyor. Arkadaşlar bazı bölgelerin geleceğin halk oylamasına sunulması. Mesela Batı Trakya, tamam mı? Ya da Arap toprakları ya da Elviye-i Selase dediğimiz Kars, Ardahan ve Batum. Buralarda gerekirse halk oylaması yani referanduma başvurulabilir deniliyor. Bu var. İlan edildikten sonra evet Misak-ı Milli Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ilan ediliyor ve bunun üzerine İstanbul resmi bir işgale uğruyor. Milletvekilleri tutuklanıp sürgüle, sürgüne gönderiliyor. Meclis dağıtılıyor. Kuvayi Milli Hareketi resmiyet kazanıyor mu arkadaşlar? Yani Misak-ı Milli ile Kuvayi Milliye Birlikleri resmiyet falan kazanmıyor. Kuvayi Milliye Birlikleri zaten arkadaşlar hani bir yıl falan oldu diyelim. Hani hemen hemen bir yıla yaklaşacak. Ee, o yüzden var yani onunla resmiyet kazanması falan söz konusu değil. Ama şimdi bak burası önemli. Misak-ı Milli ilan ediliyor. İstanbul işgale uğruyor ve Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtılıyor. Mustafa Kemal zaten temsil heyetini Ankara'ya getirmişti. Şimdi Mustafa Kemal'e ne açması için zemin oluştu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açması için zemin oluştu. Bu da sonuçlarından biri.
Mondros ateşkesin imzalandığı tarihte düşman işgaline uğramamış yerler vatan toprağı sayılması da yine misak-ı milli kararları arasında yer almıştır. Aynı bu şekilde denilmiş arkadaşlar. O zaman biz işgale uğradığımız yerlerden düşmanı arındıracağız, tamam mı? Misak-ı millinin kararı bu. O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Öğrencilerin verdiği bu cevaplardan hangileri doğrudur? Kuvayi Milliye konusunu işleyecek olan Mesut öğretmen öğrencilerine Kuvayi Milliye deyince aklınıza neler geliyor sorusunu yöneltiyor. Öğrenciler de şu cevapları veriyor. Bakalım. Vatanseverlerin itilaf güçlerine ve azınlık çetelerine karşı oluşturdukları direniş birlikleridir. Doğrudur arkadaşlar. Kuvayi Milliye milletin kendi içinden çıkmış güçlerdir. Zaten bakın milli kuva, milli kuvvet demek. Tamam. Ülkede yeni bir rejim kurulması arkadaşlar, atın bunu. Yani rejim kurulması gibi gelişmeler ülke işgalden kurtarıldıktan sonra konuşulur. Şu an zamanı mı? Değil. Tek bir merkezden idare edilmemişlerdir. Kuvayi Milliye Birlikleri arkadaşlar unutmayın bölgeseldir. Her birlik kendi bölgesinin mücadelesini vermiş kurtulması için. O yüzden bu olmaz, merkez dedi. İhtiyaçlarını evet, şimdi tek bir merkezden yönetilmiyor. E, ihtiyaçları var. İhtiyaçları nereden alacak? Halktan temin edecek. Bu da yine özelliklerinden biri olacak. Cevabım bir ve dört olacak. Milli mücadele hazırlık döneminde düzenlenen kongrelerinden hangileri Trakya Türklerinin bağımsızlıkları için toplanmıştır deniliyor. Arkadaşlar şimdi Lüleburgaz, Kırklareli, Edirne, bak Trakya. Burası Trakya'daki Türklerin bağımsızlığı için, Yunanlıların da burayı ele geçirmemesi içindir. Alaşehir arkadaşlar Manisa ve çevresi olduğu için bu Ege bölgesiyle daha çok alakalı olacak. Trakya ile ilgili değil. Dolayısıyla cevabım bir ve üç o zaman ne olacaktır? D şıkkı olacak.